Merhabalar, ben Tuna. Bugün güzel bir bacak serisi yapacağız. Hem bacağımızı esneteceğiz, bacaklarımızı, hem de güçlendireceğimiz güzel bir seri hazırladım size. Hazırsanız hadi başlayalım.
Evet, aşağı bakan köpekleyiz. Step step adımlarla bacaklarımı adım adım ısıtmaya, omurgamı ısıtmaya başladım. Nefeslerim özgür, tutmadan, çekmeden, çok fazla nefes nefese şeklinde değil. Burnumdan nefes alıyorum, burnumdan veriyorum. Arada tabii ağızdan şöyle rahatlatıcı bir nefes, güçlü bir nefes boşaltması yapmadıysam. Bu arada bunu yapacağız. Yorulduğumuz zaman bir böyle ara vermek istediğimizde böyle burnumdan yine derin güçlü bir nefes alıp tek seferde boşaltacağım. Bu benim daha güzel devam etmemi, akışımı sağlayacak. Şimdi aşağı bakan köpek ve plank poz, sopa pozu. Tekrar aşağı bakan köpek ve nefes al masa. Nefes ver aşağı bakan köpek. Nefes al, iki elinin arasına gel. Yarı yol açıl. Nefes ver, katlan ikiye. Nefes al, yukarıya uza. Nefes ver. Tadasana dağ pozu. Nefes yukarı uza. Nefes ver. Nefes al, yarı yol. Nefes ver. Sopadan diz yere ve çaturanga. Nefes al, yukarı bakan köpek. Nefes ver, aşağı bakan köpek. Nefes al masa. Nefes ver, aşağı bakan köpek. Masa. Ve nefes ver, aşağı bakan köpek. Son kez nefes al masa. Nefes ver, aşağı bakan köpek. Nefes al, iki elin arasına gel, yarı yol açıl. Nefes ver, katlan. Dizlerim mikro bükülü olabilir. Tekrar nefes al, yukarı uza. Nefes ver, dağ pozu.
Tadasana'ya geldim. Nefesimi biraz düzenliyorum. Bedenimi, kaslarımı hissediyorum. Ayaklarımın altında yeri hissediyorum. Güzel, evime geldim. Dağ pozu benim evim. Tekrar son kez nefes al, yukarı uza.
Nefes ver, katlan ikiye. Nefes al, yarı yol.
Sopa. Kal burada. 1, 2 ve 3 ve 4 ve 5. Dizlerini yere koydun, masa. Sağ bacak aktif arkada. 1, 2 ve 3 ve 4 ve 5. Şimdi iki elimin arasına çektim ve arkaya doğru
yukarıya kaldırabildiğim kadar kaldırıyorum ve kırıyorum. Ve 1 ve 2. Tut pozu ve 4 ve 5.
İki elimin arasına çektim. Buradan aşağı bakan köpeğe geçtim. İttim yukarıya. Aktif ve iki elimin arasına attım hamle.
Harika. Güçlü bir poz. İki bacak da aktif ve güçlü. Şimdi sandalye pozuna doğru hop ve uza yukarı.
Ve ver nefes, katlan iki. Yarı yol açıldım.
Sopa. Diz yere. Çaturanga. Yukarı bakan köpek. Ve aşağı bakan köpek.
Ve masa.
Ve sol adım arkaya. Ve 5 nefes. Ve 1. Ve 2. Ve 3. Ve 4. Ve 5.
İki elin arasına çek.
Ve yukarıya it. Yukarıya kaldırabildiğin kadar ve kır dizini. 1. Ve 2. Ve 3. Ve 4. Ve 5.
Çek iki elin arasına. Taktım ayağımı ve aşağı bakan köpek. Ve ittim yukarıya tekrar bacağımı ve sol adım öne hamleye.
Güzel. Güçlü bir poz yine. Hamle pozundan öne doğru sıçrıyorum, sandalye pozu. Yukarı uza. Ve katlan 2.
Tekrar yukarı uzadım.
Ve katlandım 2.
Yarı yol açıldım. Al nefes. Ver nefes, katlan 2. Al nefes. Rahatla. Güzel. Yukarıya tekrar uzuyorum.
Ve ellerim göğüs kafesimde. Şimdi sağ bacak. Burada biraz kal. Ve 2. Ve 3. Ve 4. Ve 5. Şöyle bir tuttum bacağımı dizimden yana doğru açtım. Dirişti. Bir noktaya fokus, odak. Dengemi sağlamam ve daha güçlü durabilmem için. Hadi bakalım şimdi dizimi diğer tarafa. Sol elimle tutuyorum. Bunlar dengemi geliştirmek ve bacak kaslarımı güçlendirmek için ve dikkatimi toparlamam için yaptığım hareketler. Şimdi savaşçı üç ayağını arkaya doğru. Evet, driştiyi. Odağı unutma.
Güzel. Ve 2. Ve 3. Ve 4. Ve 5. Harikasın. Hadi sandalye pozuna. Sık kalça kaslarını. Hadi bakalım, şöyle bir pelvisi hareket ettirdim. Tekrar. Farkı görebiliyorsun. Belim ağır. Şimdi sırtım yuvarlak. Sırtım nötr. Ve tekrar belimi ağırlaştırdım. Ve kalça kemiğimi yukarıya doğru ittiriyorum. Güzel. Şimdi tekrar nötr. Kollarım yukarıda. Sık kalça, bacak kasların, karın kaslarını. Aktif, güçlü bir poz, sandalye pozu bacaklar için harika. Hadi parmak uçlarına kalk ve tekrar köklen. Tekrar parmak uçlarına kalk. Tekrar köklen. Hadi yukarıya doğru uzayalım. Katlanalım ikiye. Güzel. Şöyle minik minik salınabilirsin. İkiye katlanmada. Dizlerini de mikro bük. Şöyle karnım bacaklarıma yapışıyorsa katlanmalarda işte şifa var. Bu iyi bir şey. Güzel. Bedenim, omurgamı daha da rahatlatıyor. Zaman geçtikçe daha da esnerim. Bacaklarım, hamstringlerim biraz daha esner. Kaslar uzar. O zaman dizlerim gergin, bacaklarım gergin. Kendimi katlayabilirim ikiye.
Güzel. Tekrar yukarıya uzan.
Ellerim göğüs kafesimde. Sol bacağımı kaldırıyorum. Hadi bakalım, biraz da bacağım havada kalsın. 2 ve 3 ve 4 ve 5. Bunun sayısını arttırabilirsin. Şimdi tuttum. Sol tarafa doğru. Evet, dikkatim tek bir noktada. Beden o noktayla ilişki kuruyor. Neden? Bedenimle. Drishti dediğimiz şey, o fokus, o odak, işte her şey zihinde. Savaşçı üç ayağı. Ve 1, ve 2, ve 3, ve 4, ve 5. Harika. Hadi sandalye pozuna gelelim. Bu drishtiler, bu odaklar çok önemli. Kaslarını hem farkına varırsın. Dengen gelişir. Algın daha gelişir. Dış dünyayla olan beden ritmimiz daha da gelişir. Çünkü Ayakta kalmak önemli. Ne kadar köklü o kadar iyi. Kökleniyor bedenim ve güçleniyor. Hadi yukarı uza. Katlan ikiye. Yarı yol açıl. Tekrar katlan. Nefes al, uza. Sağ bacağımı yukarı kaldırıyorum. Açıyorum. Ger ve arkaya doğru hamleye at. Hizaladım ayağımı. İkisi de bu 90 dereceye geçmesin. Çok öne doğru, çok geriye değil. Sen onu kendin hizala. Arkadaki ayak aktif ve alçak hamle. Yüksek hamle, alçak hamle. Ve 2. Hadi bakalım yüksek ve alçak 3. Al nefes. Ver nefes 4. Al nefes. Ver nefes. Ve 5. Hadi bakalım şöyle bir savaşçı 2. Ters savaşçı. Şöyle geniş açı. Ve üçgen. Harika. Sırayla yaptıktan sonra tekrar dizimi kırıyorum. Hamle ve kertenkele pozu. Ne kadar ağırlaştırabilirsen bedenini istersen. Bu eğer rahat ettiğin bir konumsa burada kal. Bu seni çok rahatsız ediyorsa burada kalabilirsin. Haydi bir açıldım sola. Twist. Bacağımı geriye attım. Masa pozuna girdim. Minik böyle kendimi rahatlatacak hareketler. Bedenimi sağa sola, saat yönü ve saat yönü tersinde. Çok seviyorum. Bunları mutlaka kullanırım ben derslerimde. Siz de yoga pratiklerinde, pozlar arası geçişlerde böyle yapabilirsiniz. Minik minik rahatlama hareketleri, bedenini ve hislerini hep özgür, hep rahat kullan. Aşağı bakan köpek. İki elimin arasına yürüdüm. Yukarıya doğru direkt açılıyorum. Ellerimi göğüs kafesime getiriyorum. Ve güzel sol bacak. Aç. Yine aktif, güçlü. Ve arkaya at. Hamle. Yine bacağımı hizaladım. Ayak parmaklarımı öne doğru götürdüm ki bacağım hizalansın. Evet, tekrar 5 tane yapacağız. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum, alçak hamle 2. Aldım. Ve verdim. 3. Al nefes.
Ver nefes. 4. Al. Ve ver. 5. Güzel. Şimdi kalkıyorum. Savaşçı 2 sırayla. Ters savaşçı. Diz dirsekle buluşsun. Sonra da elimi yere koyuyorum ki trikonasana, üçgen pozuna gelebileyim. Hadi bakalım buradan çeviriyorum bedenimi. Dediğim gibi deminkinde nasıl lizard pose yani kertenkele pozunu uyguladıysam bedenim müsaade ediyorsa dirseklerimi yere koyuyorum. Bedenim müsaade etmiyorsa avuç içlerim yerde kalabilir. Hadi bakalım şöyle bir twist yapıp açsın. Omuzlar, göğüs kafesi. Harika. Güzel. Bacağımı arkaya attım. Dizlerimi yere koydum. Masa. Ve aşağı bakan köpek. İki elinin arasına gel ve otur. Hop. Şimdi Navasana, boat pose. Güzel bir hem bacak hem de karın kaslarını güçlendirici bir poz. Burada bir 5 nefes kalalım. Ve 4. Ve 3. Ve 2. Ve 1. Şimdi ters masa. Ters masa pozundan sağ bacağını kaldır. Aç. Ayak ayak üstüne at. Buradan da şöyle yarım padmasana, yarım lotus bacak yaptık. Oturduk. Uzattık ayağımızı. Tuttuk sağ ayağımızın dışından arkaya doğru çektik. Yukarıya kaldırdık. Şimdi tutuyorum 5 ve 4 ve 3 ve 2 ve 1. Yavaşça bırakıyorum. Harika. Ayak parmaklarım fleksiyon, ekstansiyonunu yaptım. Uzattım, kendime çektim, uzattım, kendime çektim. Rotasyon, çevir. Döndür. Harika. Evet, omurgamızı da unutmayalım. Çok kendimizi bu hareketleri yaparken salmıyoruz. Omurga uzun olsun. Her zaman omuzlar geri. <sighs> Harikasınız. Şimdi tekrar Navasana. Ve 5 ve 4 ve 3 ve 2 ve 1. Haydi ters masa pozu, kalçayı kaldırabildiğin kadar kaldırdım. Şimdi sol bacak kaldır. Aç. Ayak ayak üstüne at. Half padmasana.
Half lotus bacak. Yine aynen kalçayı kaldırabildiğim kadar kaldırıyorum. Şimdi oturdum. Uzattım ayağımı. Harika. Bu sefer sol ayağımı yakaladım. Arkaya doğru çektim. Yukarıya doğru uzattım. Ve mümkün olan neresiyse hangi mesafede tutabiliyorsam 5 ve 4 ve 3 ve 2 ve 1 bıraktım. Güzel. Tekrar kollar yukarı uza. Nefes al ve nefes ver. Katlan ikiye. Yine bu ikiye katlanmalar. Omurgadan uzayarak katlanıyorum. Eğer bu kadar katlanamıyorsam, katlanmaya çabalarken şu hareketleri yapmayacağım. Omurgamı ne kadar el veriyorsa bedenim, burada kalıyorsa burada, burada kalıyorsa burada. Bedenden bacağa doğru o katlanmayı hissediyorum. Evet, hamstringler genelde sıkı, kapalı, kısa kaslar. Bunları uzatmak da çok zaman istiyor açıkçası. O yüzden günlük pratik şart. Her gün çalışmamız gerekiyor. En azından bir 15-20 dakikalık bir pratik, yoga pratiği. Beden içinde, zihin içinde, kalbim içinde çok güzel. Harikasın. Bundan sonrası istediğin kadar katlanabilirsin. Güzel. Kelebek, butterfly pozu, Baddha Konasana ve burada bir twist, çevrilme yapalım. İki tarafa da bir dön. Harika. Evet, şimdi yavaşça yatıyorum. Bacaklarımı aktif bir şekilde yukarıya doğru kaldırıyorum. Şimdi başımı da kaldırıyorum. Sırtım güvende olsun. İstersen şöyle ufakça destek olabilirsin başının arkasına. Ben şöyle öne doğru uzatmaya tercih edeceğim. Karın kaslarım ve bacak kaslarım nasıl çalışıyor? Nasıl aktif? Hiç yorulmuyorum. Nefes nefese kalmıyorum. Sadece bedenimin kaslarını çalıştırıyorum. Hissediyorum bunu. Ve istediğin kadar ben 5 nefes ve 4 ve 3 ve 2 ve 1. Kır dizlerini göğüs kafesine yapıştır ve dinlen. Burada da ufak yine kelebek pozu yapabilirsin. Benim çok sevdiğim Happy Baby. Güzel dinlendirici bir poz. Mutlu bebek pozu. Bunu yapabilirsin. Ufak şöyle açabilirsin bacaklarını.
Önce ısıttığın, çalıştırdığın kaslarını daha sonra esnetirsen bu işte senin günlük hayattaki yaşam kaliteni çok arttırır. Hem güçlü hem esnek olabilmek için hem çalıştırıyoruz hem esnetiyoruz. İkisi birden. Güzel. Şimdi uzattım bacaklarımı. Şimdi biraz birkaç dakika, 2-3 dakika dinleniyorum. Gözlerini kapattın. Yere hisset. Kaslarının yere bırakmasını, yer çekimini hisset. Tutmadan, çekmeden kendimi rahat bırakıyorum. Kaslar pasif, beden ağır. Hislerim bedenimde, zihnimi boşaltabildiğim kadar, ne kadar zihnimi ne kadar bedenime çevirebilirsem o kadar iyi. Kendimi rahat bırakıyorum ve enerji merkezlerimi odağıma alıyorum. Ve birkaç dakika bu şekilde sadece bedenimi hissederek dinleniyorum Şavasana ölü pozunda. Bedeninize, ruhunuza şifa olsun. Namaste.